Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün orkidelerinizin bol bol sağlıklı kök çıkarmasını, güzel çiçek açmasını sağlayan müthiş etkili bir çiçek kürü tarifi paylaşacağım sizlere. Daha önceden de evde kolaylıkça yapabileceğimiz birkaç çeşit çiçek kürü tarifleri paylaşmıştım. Kanalıma geri dönüş yapıp videolardan izleyerek yeni bilgiler edinebilirsiniz. Bugün de özellikle orkidelerimizin fosfor ihtiyacını karşılayabileceğimiz bir çiçek kürü tarifi paylaşacağım. Diğer çiçeklerin ihtiyacı olduğu gibi orkidelerin daha çok ihtiyacı oluyor bu şekilde kürlere. En çok ihtiyacı olan kürler fosfor, potasyum, kalsiyum ve azot vitaminleridir. Bu vitaminlerin hepsini biz kolay bir şekilde evde yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi benim orkidelerim ne kadar güzel, sağlıklı ve yeni bir çiçek dalı çıkmaya başladı. Budadığım daldan da yeni bir çiçek dalı çıkmaya başladı. Bu şekilde sağlıklı büyütmek istiyorsunuzsa videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü sizler için, çiçekleriniz için çok etkileyici ve çok faydalı bir çiçek kürü tarifleri paylaşacağım. Bu şekilde güzel, sağlıklı köklerin oluşmasını istiyorsunuzsa doğru şekilde bakmanız gerekiyor. Eğer orkidelerimizin kökleri sağlıklı değilse de orkide çiçek açmaz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Bugün de sizlere paylaşacağım kür patatesti. Patatesten biz fosfor vitaminini alacağız. Patatesin içinde bol miktarda fosfor vitamini var. Bir orta boy patatesi yıkayıp bu şekilde rendeliyoruz. 1 litre suyumuzun içine katıyoruz. Bir çay kaşığının, pardon bir çorba kaşığının ölçüsünde. Özellikle bunu da göstermek istiyorum. İlkbaharda bu şekilde filizlenen patateslerden yaparsınızsa daha güzel, daha etkileyici bir kür oluyor. Çünkü patatesin içinde olan fosfor hepsi filizlerine gitmiş oluyor. Filizlerini büyütmeye çalışıyor. O yüzden de filizlerinden de yaparsınızsa ayrı bir kür, daha güzel etkili bir kür elde etmiş olacaksınız arkadaşlar çiçekleriniz için. Bir kaşık ölçüsünde bu şekilde rendelediğimiz patatesi koyduk suyumuzun içine. İyice karıştırıyoruz. Bu suyu karıştırdıktan sonra çiçeklerimizi verebiliriz. Ben bu şekilde yapıyorum. Çiçeklerim çok güzel, sağlıklı büyüyorlar. Bakın bu şekilde çok güzel bir karışım oldu. Bunu şimdi biz arkadaşlar süzeceğiz. Bakın bu üzerine toplanan köpükleri gördüğünüzde kür hazır demekti. Patatesin içinde olan fosforun hepsi suya karışmış demekti. Yine iyice karıştırmamız gerekiyor. Daha güzel, daha etkileyici bir kür olması için. Şimdi tabağımızı alalım. Bu suyu süzeceğiz. Çiçeklerimizin hava köklerinin üzerine ve yapraklarına dökmemiz gerekiyor. Özellikle söylüyorum, akşamdan orkidelerinizi sulayın. Orkidelerinizin nemli bir toprağına, nemli bir köke vermeniz gerekiyor.
Direkt kuru toprağa verdiğimizde orkidelerimizi strese sokabiliyoruz. Bu bütün çiçekler için aynı şekilde geçerlidir. Diğer çiçeklerinize de kür verdiğinizde önceden sulayın, toprağını nemlendirin. Daha sonra yaptığınız kürleri verebilirsiniz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Ben yeni çıkan filizleri de ezmiştim. Bu şekilde çok güzel fosforlu bir kür elde etmiş olduk. Bunu da buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bu suyumuzu fıs fıs şişemin içine dolduracağım. Orkidelerimin hava köklerinin üzerine, yapraklarına püskürteceğim. Bakın bu şekilde önce dolduralım. Ay, deliği de var imiş. Bu kadar. Şimdi kapağını kapatalım. Nasıl yapacağımı da paylaşacağım sizlere. Şişemiz hazır. Bakın şimdi göstereyim arkadaşlar. Sadece bu şekilde vermemiz gerekiyor. Bütün kürleri verdiğimizde bu şekilde vermemiz gerekiyor. Ayda 2 kere daldırarak kür verebiliriz. Her çeşit kürler için aynı şekilde geçerlidir. Bu şekilde orkidelerinizin hava köklerinin üzerine yaptığınız kürlerden 2-3 günden bir fıs fısla nemlendirirsinizse çok güzel sağlıklı orkideleriniz olacak arkadaşlar. Bakın benim orkidelerim ne kadar güzel, sağlıklı. Yaprakları koyu yeşil. Yapraklarına bu şekilde püskürterim. Dallarına püskürterim. Toprağın üzerine, hava köklerine püskürterim. Bakın ne kadar güzel sağlıklı orkidelerim olduğunu da görebiliyorsunuz. Bu şekilde vitaminler yapıp verdiğimizde orkidelerimiz çok güzel sağlıklı büyüyorlar. Bu şekilde bakım siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. İnanın severek paylaşıyorum sizlere de. Özellikle göstereyim. Bakın bu şekilde yapraklarını püskürttüğümüzde göbek kısmına artık su toplanabiliyor. O suyu o şekilde bırakmayın arkadaşlar. Bir kağıt peçetenin yardımıyla orkidelerinizin göbek kısımdaki suların hepsini kurulamaya çalışın. Yapraklarına su püskürttüğümüzde, vitaminli sularla püskürttüğümüzde orkidelerimiz coştukça coşuyor, daha güzelleşiyor, daha yeni yapraklar çıkarmaya başlıyor. Göbek kısımdaki suları da kurutmamız gerekiyor. Bunu özellikle söylüyorum. Bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde boğumlarının üzerine ben nemlendiriyorum. Bir makyaj pamuğunu sarıyorum vitaminli sularla. Bu şekilde yeni bir dal oluşabiliyor. Çok kısa bir sürede. Ben bir ay olmadı budamıştım. Nasıl yapacağımı da göstereyim şimdi sizlere. Bakın bu şekilde bir makyaj pamuğunun yardımıyla suyunu sıkıyoruz. Fazla suyunu.
Bakın bu şekilde buğumun üzerine sarıyoruz. Akşamdan bunu yapıyoruz. Sabah kalktığımızda pamuğumuz kuruduysa yeniden nemlendirmemiz gerekiyor. En azı 10 gün bu şekilde bir bakım yapmamız gerekiyor. Bu şekilde bakım yaptıktan sonra arkadaşlar orkidelerimizin dalları yeniden canlanmaya başlıyor. Sürekli nemli tutmuş oluyoruz. Çok kolay bir yöntem. Ben bunu da sarayım. Bakın bu şekilde. Bunu da aynı şekilde saracağız. Akşamdan yapıyoruz. Sabah kalktığımızda yeniden nemlendiriyoruz. Çok kolay bir yöntem. Ben bu şekilde yaparak diğer orkidemin dalını yeniden canlandırmaya başladım. Yeni dal oluşmasına yardımcı oldum. Köklerini suladıktan sonra arkadaşlar bu şekilde hava köklerini nemlendirdikten sonra, yapraklarını nemlendirdikten sonra penceremizi azıcık açık bırakmamız gerekiyor. Dışarıdan esinti gelmesi gerekiyor. Orkidelerin hava köklerinin üzerine, yapraklarına biraz soğuk geldiğinde, esinti geldiğinde orkideler strese geçiyor ve hemen çiçek dalı çıkarmaya başlıyor. Çiçek dalı çıkarması için sadece 18-17 dereceli yerde tutmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bakım yaparak orkidelerinizi yeniden çiçek açtırabilirsiniz. Ben bu bakımı Mart ayın birinden beri yaptım. Sürekli her gün penceremi açık bıraktım. Azıcık açık bıraktım. Köklerine ve yapraklarına esinti geldi. Serinlik geldi. Serinliği hissetmeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi yeni çiçek dalı oluşmaya başladı ve sağlıklı kökler çıkmaya başladı. Orkidelerinizin en ihtiyacı olan serin bir yer ve bol ışık arkadaşlar. Bu ikisini ayarlayabilseniz çok kısa bir sürede çiçek dalı çıkaracak. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere faydalı bilgiler vermişimdir. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım sizlere yararlı video olmuştu bu video. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yeni videolarla, yeni bilgilerle görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın arkadaşlar.